Merhaba arkadaşlar. Bugün elimde karel sps-200 model Power güç kaynağı var. Arkadaşlar ben bunun içine açtım. Güzel selülozik tinerle tertemiz temizledim arkadaşlar. Şuradaki şu bölümdeki kondansatör şişmişti arkadaşlar. Aynısını yenisiyle değiştirmiş oldum arkadaşlar. Bu bozulmuş olan kondansatör ve yenisiyle değiştirmiş oldum kondansatör arkadaşlar. Cihazımızın ne tür bir arızası var dersiniz şayet arkadaşlar. Cihazımız gereken voltajı veriyor ama dahili ve dışarıdan aramalarda telefon çalmıyordu arkadaşlar. Eğer sizin de santralinizde santral çalışıyor ama gelen aramada telefon çalıyor ama çaldığı gibi görünüyor ama aslında çalmıyor. Karşı tarafın telefonu çalmıyor. Böyle durumlarda karşılaşırsınız arkadaşlar. Buradaki besleme bölümünün rölesini çeken kondansatör bozulmuş arkadaşlar. Şimdi bunu yerine montajını yapacağım ve santrale takacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi cihazımızı taktık arkadaşlar. Şu anda santralin devreye girmesini bekliyoruz arkadaşlar. Şu anda beklemedeyiz. Kartların devreye girmesini bekliyoruz.
Şey bunlar kaymak
Evet.
şeyle yani şeyden almış.
Hepsi devreye giriyor.
Bizim Restoranın mutfağından, arka tarafından.
Evet arkadaşlar. Şu anda bir test yapacağız.
Şöyle bir şey yapalım abi, sana zahmet. Bir kameradan orayı da bir kontrol edelim. Ben Ali Bey'e bilgi verdim o konuda. Hani bu iş çok bir günlük dava değildir. Ama kahvaltıdan dönen falan ekmekleri orada şeyin üstüne koyuyorlardı yeni gelenlere. Onun
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün bu videoda ne öğrendik? Karel 248 SPS şuradaki 2 tane 5 voltu verse bile 48 voltu da çıkarsa bile arkadaşlar, bu yani şu besleme sağlam olsa bile Karel SPS bunu tetiklemediği sürece sağlam gibi gösteriyor. Eğer santral çalışıp ve telefonunuz çalmıyorsa sorun şuradaki Karel sps-200 besleme kartın şu kondansatörün arızalı olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Şayet sizin de böyle başınıza böyle bir durumlar gelirse kondansatörü değiştirerek sorunu çözebilirsiniz. Umarım videom sizlere faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Esen kalın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım bir laptopu geçti. Bu laptopun fanını hava tutmuş arkadaşımız. Hava tuttuğunda içindeki bütün pervane kanatları kırılmış arkadaşlar. Eğer sizin de kullanmış olduğunuz laptop eski model ise artık bir 10 seneden sonra pervane kanatları artık eskisi gibi esnek olmadığı için ve döne döne artık özelliğini giderdiği için arkadaşlar pervane kanatları kırılıyor.
Bunun fanı arkadaşlar. Şimdi fanını değiştireceğiz. Demek istediğim odur ki arkadaşlar, eğer sizin de kullandığınız laptoplar eski ise hava kanatlarını eğer temizlemek istiyorsanız şiddetli hava tanziğiyle temizlemeyin. Yavaş şekilde havayla temizleyebilirsiniz. Olmadı içini açıp fırçayla da temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sökme bölümüne geçiyoruz arkadaşlar.